İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca tutuklanmasının ardından İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı görevinden uzaklaştırılan Ekrem İmamoğlu'nun da aralarında bulunduğu zanlılar hakkında suç örgütü yöneticisi olmak, suç örgütüne üye olmak, irtikap, rüşvet, nitelikli dolandırıcılık, kişisel verileri hukuka aykırı ele geçirmek ve ihaleye fesat karıştırmak suçlarından yürütülen yolsuzluk soruşturması sürüyor. Medya Anonim Şirketi ile Kültür Anonim Şirketi içinde usulsüz ihaleler düzenlenmesi ve bu kapsamda rüşvet alınması süreçlerinde yer aldıkları iddiasıyla aralarında İstanbul Büyükşehir Belediyesi Halkla İlişkiler Müdürü Serap Karay, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Halkla İlişkiler Müdür Yardımcısı Mustafa Karaoğlu, Çeşme Belediye Başkan Yardımcısı Onur Gül'ün ve ayniyatçı Mustafa Özışık'ın da bulunduğu 22 şüpheli gözaltına alındı. Öte yandan Medya Anonim Şirketi'nden usulsüz ihaleler aldığı tespit edilen Yeni Fikir Eğitim Limited şirketinde yapılan aramada bir miktar para ele geçirildi. Yürütülen soruşturma kapsamında Ekrem İmamoğlu ile Beylikdüzü Belediye Başkanlığı'ndan itibaren irtibatlı olan Taner Çetin'in kendisine yakın şirketler üzerine ihaleler organize ettiği, ihaleleri alan şirketlerden rüşvet alarak maddi menfaat sağladığı ve bu menfaatlerle mal varlıkları edindiği belirlenmişti.
İnsanına hizmet etmek.